Akşam on iki gibi biz dükkanımızı kapattık, eve gittik. Ee, gece iki buçuk gibi hırsızlar gelmiş. Tabii biz bunu kameralardan izledik. Ee, dolabımızın küpe kilitlerini patlatmışlar. Ee, sonra içindeki bütün içecekleri alıp gitmişler. Daha doğrusu bir kısmını alıp gitmişler. Ee, sonra sabaha karşı dört buçuk gibi tekrar ellerinde poşetler getirip kalan diğer kısmını, e, alıp gitmişler. Biz, e, gerekli yerlere şikayetlerde bulunduk. E, umarım yakalanırlar diyorum. Bir de bu birinci değil, e, üçüncü dolap, üçüncü kezdir dolabımızı, e, patlatıyorlar. E, bıktık artık biz bu hırsızlardan. Yani burası için bir güvenlik önleminin alınmasını istiyoruz.